Çok iyi. Bravo. iki puan.
Ya işte <laughs> iki puan.
Bir de bir vardı, üç puan.
Ya arkadaşım. <laughs> Hey.
Ee, aslında Emre'de problem yok. Parkurda yamukluk var.
Yine aynı.
Bak şöyle bir kamerayı alsana. Şöyle bir, bir dön. <laughs> Kamerası da bir şöyle gel.
Vuruş yaparken hafif sallıyoruz. Yok. Herkese merhaba. Ben Mustafa Emre Karaderili ama siz bana kısaca Emre dersiniz. Bugün yeni bir video serisine başlayacağım. Bunu kısaca şöyle anlatmak istiyorum. Konusunda uzman olan kişilerden bazı konularda bilgi alacağım ve bunu deneyeceğim. Yapmaya çalışacağım. Bugün de konusunda uzman bir arkadaşımız var. Mini golfü deneyeceğim. Mini golf nedir?
Evet. Öncelikle tebrik ediyorum seni böyle bir e, girişime girdiğin için.
Teşekkür ederim.
Umarım başarılı olur. Olacağına da inanıyoruz.
İnşallah.
Severek takip ediyoruz seni Emre.
Teşekkür ederim. Bu arada hemen bunu açmışken kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım.
Kesinlikle. Benim arkadaşlarım için de geçerli bu.
Evet.
Biz mini golf sporuna nasıl başladığımı anlatayım önce.
Tabii.
Ya da önce kendimden bahsedeyim.
Evet, biraz kendinden bahsedeyim.
Ee, Deha Koray Karakoç ben. Türkiye Mini Golf Milli Takım Antrenörüyüm. Yaklaşık iki bin dokuz yılından beri bu sporla uğraşıyorum. Çok güzel yerlere gittik. Türkiye Şampiyonası'na katıldık. Avrupa Şampiyonası'na gittik. Dünya Dünya Şampiyonası'na katılan tek Türk'üm.
Yurt dışında turnuvalara katıldım. Evet.
Bugün mini golf nedir, nasıl oynanır, ne yapmamız gerekiyor bunlar hakkında konuşacağız.
Evet. Başarılarından da biraz bahsedersen hani.
Okey. Benim mini golfle tanışma anımdan başlayacağım önce.
Tamam.
Bir parkur var. Bunu birazdan konuşurken arka plandan gösteririz nasıl bir parkur olduğunu.
Evet, burada hemen arkamızda o parkurda zaten deneyeceğiz.
O parkuru görüp de aa kaykay parkuru deyip de böyle kaykayımla parkurun üzerine çıkıp da şu an gördüğüm parkur.
Az önce aynısını benim oğlum Ege de yaptı. Onun da videolarını koyacağım. Aynı şeyi yaptı yani.
Ben de onu kaykay parkuru sandım ve üstüne çıktım. Sonra o zamanlar daha ilk kez görüyorum abi, golf ne bilmiyorum.
Tabii ki, aynen.
Ali Hoca vardı, Ali Kaptan, hiç unutmuyorum. Geldi bana böyle yaptı. Tuttu kulağımdan. Ne yapıyorsun ya sen dedi. Abi dedim kaykay parkuru yapmışsınız, ben de kayıyorum. La dedi burası golf oyunu. Golf oynuyoruz burada. Abi golf ne ya dedim böyle. Sonra dedi ki gel göstereyim. Bir tane topa getirdi, bir tane top. Bununla buradan gördüğün deliğe topu sokacağız.
Bu arada o sopalardan bir tanesini, canım şu sopayı versene. Bu arada işte mini golf, yani golf sopası gerçi tabii de ben bilmiyorum.
Putter diyoruz buna.
Ha.
on iki on üç tane sopa var. Normal golfte, bu mini golfte tek bir adet sopa vardır.
Evet.
üç yüz çeşit top vardır.
Tamam. Evet, toplardan bir tanesi yine burada elimizde.
Burası genelde böyle Eva'ya benzer ama Eva değildir.
Hı hı.
Bunun maddesi farklı.
Hı hı.
Benim tek derdim topu deliğe atıp başarmak yani.
<laughs> Bakalım ben başarabilecek miyim onu merak ediyorum. O zaman şöyle yapalım. Parkuru bir deneyelim. Sen bana göster. Ben yapmaya çalışayım.
Tamam.
Tabii dediğim gibi yani sonuçta milli takım antrenörü. O muhtemelen tık tık atarken ben rezillikler yaşayacağım ama deneyeceğim. En azından yapmaya çalışacağım.
Önemli olan denemek abi.
Aynen öyle. O zaman isterseniz parkura geçelim ve denemeye başlayalım.
Evet, ilk atışı yapıyorum ve ben sana yardımcı olacağım.
Tamam.
Sopam dik ve düz olacak. Top burnumla aynı hizada. Sopamın baktığı yön tam karşım olacak. Topun yan tarafında duracağız.
Tamam.
Hazırsam abi ben vuruşumu yapacağım. üçe kadar sayıp bacaklarımı açtım. Şimdi benim stilim bu değil aslında. Benim duruşum bu.
Hı hı.
Herkesin farklı duruş stili var. Ama doğru olan az önceki gösterdiği.
Hı hı. Tamam.
üçe kadar sayıp baş parmaklarım aşağıda. bir, iki ve üç. Burada. Top gidiyor. Birinci atışımı yaptım. Oradan devam edip hemen ikinci atışı yapalım.
Oradan mesela direkten dönüp girip girdiği zaman da yine geçerli sayılıyor mu?
Şimdi top eğer buradaki, burası bizim çizgimiz oluyor.
He.
Bu çizgiyi geçerse top buradan devam edebiliyoruz. Eğer geçmezse en baştan başlıyoruz.
He.
Birinci atışımızı yaptık.
Yok şey diyor mesela buradan geçti şimdi o direğe çarptı ya, geri geldi girdi oluyor mu? Ha, direkt girmesi gerekmiyor.
Oluyor tabii ki de. Tabii ki de.
Ha, tamam. Okey.
Topun ve deliğin her zaman yan duracak şekilde.
Hı.
Bacaklarımı açtım, kırdım, duruşumu yaptım.
Tamam.
Hazırım. Bir, iki ve üç. Bu şekilde. Şu
İşte yani konusunda uzman bir hocamız olarak tek seferde zaten yapmayı başarmış.
tek seferde yapmak inan hiç önemli değil.
Çok zor değil mi? Bir de şey var ya, tekte oradan sokmak da zordur.
Zor değil. Taktiği öğrenirsen zor değil. Sadece önemli olan iki en az sayıda bitirmek olsun.
Anladım. Tamam.
Yani tekte atacağım diye ikide atılan bazı zorunlu parkurlar var. Yani iki atışta bitirmen lazım, yoksa bitiremezsin.
Anladım.
O parkuru yedi puanda bitirenler oluyor. Veya işte tekte atacağım diye başarısız olup sinirlenip işte yedi kez deneyenler oluyor. altı kere deneyenler oluyor. Hiç gerek yok abi. İki kere relax.
Elimden geldiği kadar. Tamam o zaman bu sefer ben deniyorum, parkurun başına geçiyoruz.
Aynen. Haydi bakalım.
Şimdi yine aynı.
Bak şöyle bir kamerayı alsana. Şöyle bir, bir dön. <laughs> Kamerası da bir şöyle gel.
Vuruş yaparken hafif sallıyoruz. Yok sallamıyoruz onları.
Evet.
Şimdi bir dakika. Bacaklar tamam, burun hizasında yine. Ege'nin gözü orada, oraya vurmamaya çalışıyorum. Bir de bu sefer daha yavaş vuracağım.
Sopanı sakin tut.
Şu bir,
Yere yakın. Evet. Bir.
iki, üç. Evet.
Güzel.
Yine olmadı. Yani
Şimdi bu parkurun göz yanı hemen bir daha devam ediyoruz.
<laughs> başarısızlık.
Şuradan bir daha. Ben biraz destek atmak istiyorum.
Tamam aynen ya. Hocamız yardımcı olsun yoksa beceremeyeceğim. Rezil olacağız. Daha mı geri ha?
Şöyle yapalım. Sana gösterdiğim noktaya şuraya hedef al.
Ha oraya tamam. Okey.
Aynen. Vuruş bu. Aynen öyle.
Tamam. Ya arkadaşım.
Ee, aslında Emre'de problem yok.
<laughs> Hey.
Parkurda yamukluk var.
Tabii tabii. Yoksa benimle alakası yok. Ege getir bakayım onu.
Çünkü kamera arkasında attığımız zaman her seferinde tekte atmıştı.
Evet ya ulan. Dur bir dakika. Yavaş vurduğum zaman oldu ya sanki.
Şurası. Bak sopan dik ve düz.
Daha dik durayım dur.
Aynen şu. Evet abi. Bir, iki.
İki.
Dengeni bununla sağlama. Bununla sağla.
Tamam. Bir. İki.
Çok iyi be.
Ulan!
Çok iyi be.
Oh be!
Girer mi?
Ulan tek de giriyordu az daha ya.
Girmedi.
Ege gördün mü oğlum babanı?
Mesela bahsettiğim taktik oydu.
<laughs> Evet vallahi.
Yani küçük şeylerle tam deliğe oynayabiliyorsun.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bir tık daha yavaş vursam girmişti değil mi?
Kesinlikle.
Üstünden zıpladı ya.
Kesinlikle girmişti.
Ha, aldın mı onu? <laughs> Az öncekini. Tamam neyse dur.
Şimdi ne yapıyorsun? Oraya geçiyorsun.
Bu sefer.
Eğer top beyaz noktanın içinde kalırsa topu en yakın kırmızı noktanın olduğu yere alıyoruz ki burası bizim vuruş pay alanımız.
Hmm. Tamam.
Yani buradayken sopanı buraya sokmaman için buraya alıyoruz topu.
Tamam.
Buradan devam. Çok yavaş ve narin. Yine ben sana ufak bir destek olacağım.
Tamam.
Aynen. Topu sadece sürükle gitsin. Sürükle topu.
Çok iyi. Bravo. iki puan.
Ya işte <laughs> iki puan.
Bir de bir vardı, üç puan.
Ya orada var, doğru. Yani o ilk iki atış tamamen parkurun kötülüğünden. Bu arada şakası bir yana Ümraniye Belediyesi yapmış burayı. Gerçekten mükemmel. Ee, Ümraniye'de oturan herkesi buraya bekliyoruz. Mini golf sporunu sevdirmemiz lazım abi insanlara.
Özel eğitim de verebiliriz. İletişime de geçebilirler.
Evet, özel eğitim. Yani sıkıntı yok ama burası harbiden bence çok güzel. Tamam, o zaman birinci parkuru bitirdik.
Bir sonraki parkura.
Bir parkur daha yapalım. Daha zor bir parkur olsun. Ee, istersen deneyelim mi onu? Senin o kaydıraklı anılarının olduğu parkuru.
Sen evet. Bu arada ben üşüdüğüm için üstüme bunu giydim. Affola.
Aynen, yani bulunduğumuz yer tabii e, orman olduğu için çok serin. Arkamızda otoban var ama ha, sıkıntı yok.
Ege, top geliyor, kaç oradan.
Evet hocam, bu arada işte o e, hocamıza çocukluğunda travma yaşatan kaydıraklı parkura geldik. Orada deneyeceğiz. Bu arada yani gerçekten en sempatik de bir parkur bu arada.
Zor bir parkur.
Yani
Ben kaykay, hala kaykayımla üzerine çıkıp kaymak istiyorum yani.
gerçekten işte ilginç diyorum ya, yani buraya geldiğimiz anda Ege direkt geldi, anne bak kaydırak dedi. Yani aslında aynı şey, belki de çocuğumuz ileride milli mini golfçü olabilir, evet.
Neden olmasın? Olabilir. Olabilir. İsterse her şeyi başarabilir.
Şimdi burada deniyoruz. Buranın tabii birazdan mantığı farklıdır muhtemelen.
Yani aslında yine çarptıraraktan, yine top çeşidine göre vuruşlar değişiyor.
Bunlar sonuçta.
Ee, amacımız estağfurullah.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ee, sözünü kestim. Mesela tek seferde buradan zıplatıp şey yapmaya çalışan var mıdır?
Ee, olabilir ama topunun e, yani hacminin öne, yani topun çeşidi çok önemli.
Olabilir değil mi? Çok seker.
Çünkü zıp zıp topsa eğer top alanın dışına çıkarsa tekrar başlamak zorunda kalırsın.
Anladım. Evet, şimdi buradaki kaydıraklı pistimizde <laughs> ama neydi parkurumuzda e, deneyeceğiz.
Parkurumuzda.
Şimdi hocam buyur, sen önce göster.
Şimdi ben vururken bir yandan da yine duruşu tutuşu gösteriyorum. Sağ elim altta, sol elim üstte. Bacaklarımı açtım, eğildim, duruşum dik. Deliğe bakıyorum, topa bakıyorum. Hazır bir şekilde üçe kadar sayacağım. bir, iki, topa dokunmam bir puan eksiltti şu anda beni.
Heh, şu an eksiltti değil mi? Tam onu soracaktım.
Aynen. Topa dokunmam.
Çünkü bilardoda öyle bir şey vardı. Topa dokundun dediğimiz sıra geçer.
Aynen. Top şu anda görünmeyebilir orada.
Bunda da var.
Topa bir dokunma yaptım. Hocam şurayı da al istersen.
Evet.
bir, iki ve üç. Burada topun gitmesini bekliyorum. Birinci atışımı yaptım.
Aa, abi bu çok iyi.
Güzel, yılan gibi süzüldü ve
Aynen, gayet gayet güzel bir atış. Şundan söylüyorum. Ben mesela muhtemelen topu burada bırakırım, bir daha vururum falan diye düşünüyorum. <laughs> Oğlum topu niye?
<laughs> teşekkür ederim.
Evet, gördüğünüz gibi sahaya top toplayıcımız da var. Yani
Tamamen profesyoneliz yani.
tabii prodüksiyonumuz geniş arkadaşlar. Neyse, sen onu artık istediğin yere.
Ben şurada gördüm topu. Top buradaydı.
Tamam. Evet, şimdi ikinci atış.
Sopamla durdurabilirim. Yine bu tarafa biraz kameraya arkamızı dönebiliriz.
Evet.
Hocam sen istersen şöyle gel.
Sen evet, şöyle istersen oradan çek daha iyi. Görünüyor değil mi?
Bir ayağım parkurun içinde, bir ayağım dışında.
Tamam.
Hazırım. üçe kadar sayıyorum yine. bir, iki, üç.
Ve girdi.
Evet. Yine iki puan aldık.
Bravo Ege.
Bakalım Mehmet dersiniz kaç puan alacak?
<laughs> Evet. Şimdi de ben deneyeceğim.
Deniyoruz.
Muhtemelen dediğim gibi her boşlukta birer atış yaparak geçeceğimi düşünüyorum. Yani biraz acemi olduğum için.
Ama eğer top geride kalırsa en baştan başlamak zorunda kalırsın. Çünkü bu parkurun geçiş çizgisi hemen son, evet, en baştan başlarsın.
Ha, o beyazın gerisinde kalırsa bir daha buradan mı başlıyoruz? Aa, bu moralim bozdu ya.
Burada biraz daha hızlı vurabilirsin.
Evet. Burada, burada biraz daha gerginim.
Çok hızlı vurmana gerek yok.
Evet. Yine müthiş pozisyonumu aldım. Ki bu oyunda en başarılı olduğum şey duruş bence.
Duruş. Kesinlikle. Şu an çok iyisin.
<laughs> Evet. Hadi oğlum. Hadi yavrum. Bir. Bak dengesiz.
Sopanı yamultma, evet.
Evet. Denge. İki.
Bir. Çok iyi. Güzel. Çok güzel.
Geçer o. Geçer.
Çok güzel.
Geçer.
Çok güzel.
Tamam.
Çok güzel.
Ege topu elleme.
<laughs> Top toplayıcı daha yeni olduğu için e, bir de maaşını şu an yatıramadığımız için daha hızlı ve kendini gösterme çabasında.
Ya. Oğlum o top, o top ne güzel içeri girecekti belki ya. Hayır belki girecekti yani. Bizi yaktın Ege. Şurada gördüm yani. <laughs> Ben şurada gördüm.
Tamam.
<laughs> Tamam.
Oraya da alabilirsin, problem değil. İki de atacağına eminim yani. Her zaman iki el kullanıyoruz.
Bence de atarım ya. Bu atışı senin için yapıyorum. Hadi oğlum. Hadi.
Biraz sağ, biraz sağ, sağ, sağ.
Ha.
Evet. Az daha sağ hatta. Tamam.
Şöyle.
Yavaşça sürekli gitsin.
Ah be.
Belki biraz daha sağ yapsaydın alırdık.
Top dışarı çıktı. O yüzden evet artık kuralları öğrendim hocam.
Tamam. Şimdi ikinci atışını yaptın.
Sıkıntı yok.
Üçüncü atışını vuruyorsun.
Şuraya bir yere koyabilirim.
Evet.
Kuralları öğrendiğim için. Ben bunu sekiz falan yapacağım herhalde. Dur. <laughs> Hadi oğlum. Bir, iki, üç. Evet.
Güzel. Üç puan. Harika.
Gayet başarılı.
Bravo.
Evet hocam.
Tebrik ediyorum. Ben de sırtını sıvazlayayım. <laughs>
Belki yeni bir milli mini golf oyuncusu doğmuyor ama bunu izleyen gençler belki mini golfe...
Ben gençlere sadece şunu söylemek istiyorum. iki bin on birde o maceralardan sonra katıldığım diğer Avrupa Şampiyonası ve Avrupa Şampiyonası'nda üçüncülük getirdikten sonra işte normal milli golf, milli takım antrenörlüğüne geçmem. Sonrasında iki bin on altıda Dünya Şampiyonası'na gidebilmek için bütün, bak her şeye rağmen diye bir kelime var ya, her şeye rağmen pes etmeyip devam ederseniz bu branş ne olursa olsun, golf olabilir, işte değer verilmeyen sporlar olabilir, değer verilmeyen hobiler olabilir.
Evet. Aynen öyle.
Aileniz tarafından değer verilmeyebilir, arkadaşlarınız tarafından dalga geçirebilirsiniz. Duymayın abi.
Kesinlikle.
En yakın arkadaşlarınız, anneniz, babanız veya sevdiğiniz tarafından ihanete bile uğrayabilirsiniz. Ama pes etmeyin, devam <laughs> edin. Ülkü neden gülüyorsun?
Burada bir e, mesaj var gibi geldi bana.
Bu, hayır, mesaj yok.
Neyse.
Gerçekten böyle bir şey var.
Yok şaka yapıyorum.
Yıllardır söylüyorum. E, ama böyle bir şey yaşa, yaşamış bir insanım.
Aynen öyle.
Herkes yaşayabiliyor. Pes etmeyin arkadaşlar. Hayatınızdaki hayallerinize her zaman ileriye doğru devam edin.
Aynen.
Gençlere özellikle tavsiye.
Hayallerinizin peşinden koşun. Tam burada benim hayatımda şiar edindiğim bir söz var. Onu söyleyeyim. Kader gayrete aşıktır. Gayret edeceksin.
Çok güzel.
Evet. Hocam teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yani gerçekten keyifli bir video olduğunu düşünüyorum. Bu arada tekrardan söylüyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Senin Instagram hesabın neydi? Onu da Gezen Kaptan Instagram hesabını da takip etmeyi unutmayın.
Gezen Kaptan.
Ben de Instagram'da Emredersiniz T V. Zaten her yerde Emredersiniz T V. Yani bütün her yerde isimleri aldım. O konuda sıkıntı yok.
Süper abi.
Evet, video izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz.